Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale ile karşınızdayım. Bayağıdır videosunu çekmiyordum. Canım çekti. Bir tane de Clash Royale araya patlatalım dedim. Aslında daha sık atabilirdik ama Brawl Stars bizim ana oyun olduğu için pek de gelmedi. 12.450 kupayız. Bugün kupa yolunda biraz kupa kasacağız. Destemiz şu şekilde bir havan destesi. Topçu kulesiyle oynuyorum zaten. Topçu kulesinden başka kuleyle oynanmıyor. Birazcık maçları zorlaştırıyor mu? Zorlaştırıyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle hızlıca maçlara başlayalım. Maça başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. İlk rakibimiz geldi. Prenses Kulesi ile oynuyor 14 seviye. Bakalım ne oynuyor rakip. Hiçbir şey atmazsa 10 iksirde bir fıçıyla başlayalım. En kötü kulede patlasa bile yeter. 200 civarı bir hasarı var. Ama kulede de patlatmayacak. Ama biraz vuracağız sanki bir şey atmazsa. Şöyle bir havan dikelim. Şöyle bir buzcu atalım. Burayı savunuruz bence rahat bir şekilde. Ateş topu kullandı. Tamam, o zaman korumaları şuraya atalım, hasar yemeyelim. Güzel. Korumalara bir şey atmazsa korumalar da vuracak. Dediğim her anda bir şey atıyor. Ki atmak zorunda zaten. Şimdi o hayalete bir şey atmamız gerekiyor. Evet, iksirimiz var aslında ya. Şöyle kralı kuralım. Dönmedi ki. Keşke atmasaydık. Neyse, bir tane vurdu hayalet. Yapacak bir şey yok. Biraz bekleyeceğim. Hiçbir şey atmayacağım. Fıçıyı gönderebilirim artık. Yıldırıma da iksir beklettim çünkü. Pekkacı çıktı. Şöyle basalım erkenden. İskeletler iş yapsın biraz. Buna da elektro attı. Yıldırım basılır mı? Yok ya. Bir tane defansif havan kuralım. Zaten elektro önden geldi. Şuraya bir tane buzcu kuralım. Buzcuya atlasın. Ondan sonra korumaları şuraya atalım. Bu tarafa dönsün. Bence güzel savunduk da biz ne ara 600 hasar yedik ki bu kadar iyi savunmaya rağmen. Yapacak bir şey yok. Biz de 800-700 civarı bir hasar vurmuşuz. Bu desteği oynamak zor açıkçası. Bence metada da değil ama ben çok seviyorum bu desteği. Bir şekilde öğrenip bu desteği mainlemek istiyorum. Tam olarak main denemez. Başka bir havan destesi oynuyordum ben. Onda domuz momuz vardı yani, domuz binicisi. Bundan çok farklı. Bir de topçu kulesi. Asıl zorluk topçu kulesine alışmak bu arada. Hiçbir şey değil yani başka. Bu arada o vuracak kuleye değil mi? Vurmasın be. Vurdu. Tamam, havanı şöyle atacağım. Artık oradan hasarı kabul ediyorum. Of, evrimli fıçı da geldi. Dur bakayım, o orayı destekler gibi. Evrimli fıçı boşa mı gitti? Tam kuleye atıyor şey. Tamam. Yalnız sağı verdik. Hadi biz de sola alalım. Ulan çarpması da çıktı ya. Valla ne var ne yok atacağım. O havanı destekleyeceğim. Kuleyi almaya çalışalım. Yoksa maçı kaybedeceğiz. Bir tane daha atsaydı çok iyiydi ya. Tamam. Onu da aldık. Onlar alsın orayı lütfen. Lütfen bir tane daha vur. Tamam, güzel. O kuleyi aldık. Ama bir kuleyi veren havandan daha kötü bir şey varsa Yani havan oynarken bir kuleyi vermek de zaten kaybettik gibi bir şey. Elimizden geleni yapalım. Şöyle ona yıldırım atacağım ya. Elektro. Belki bir anda beklenmediği anda vururuz diye düşündüm de. Yine de çarpmasını kullandı. Buna kralı koyacağım. Tamam, bu <laughs> sefer döndü kral. Güzel. Şimdilik bir şey atmayalım. Elektrosu dönmedi daha. Aslında minyonları şöyle atıp önden vurmaya başlayabiliriz. Onlara bir şey atarsa... Dur bakayım bir dakika. Şöyle bir defansif havan kuralım. Şöyle şu tarafa bir buzcu atalım. Şuraya bir korumalar koyalım. Aslında korumaları koymasam mı? Yo. Tamam, ateş topunu buzcuya attı. Bir yandan da şunu koyalım. Zaten Pekka'yı aldık çünkü. Bunun tepesine de bunu atalım minyonları. Sol tarafa bakması lazım bu arada. Sağdan koçbaşı attı çünkü yine de elektrosu yetişti ya. Tamam, koçbaşını boşuna attı. Şu elektroyu çıkardıktan sonra evrimli havanla bir şeyler denemeye çalışalım. Şöyle kurdum. Şöyle korumaları da bırakalım. Ne oldu lan öyle? Tamam, güzel, haydut zıplayamayacak üstüne. Hatta fıçıyı da bırakacağım. Koçbaşı attı o da. Bir tane kuleye at lan. Bir tane at lan kuleye. Uf, atmadı be. Tamam, güzel, kulede patladı. Çok güzel hasar. Elektroyu yetiştirdi ama. Bir tane defansif havan koyalım. Ölme ölme ölme. Tamam, iskeletleri çağırdık. Bir tane daha vur. Bir tane daha. Ulan vurmadı be. Tamam, çarpmasını da kullandı en azından. Şu an öndeyiz. Bir dakika kaldı. Yıldırıma da dönebiliriz. Bir dakika, o oradan kuleye vurmasın yanlış. Vuruyor. Hala vuruyor. Dönmedi. Gıcık şey. Bir tane daha vurdu ya. Tamam, bir şey atarsa ona tabii yıldırım atılmaz. Şöyle özellikle basacağım. Şuna korumaları basalım. Buna yıldırım atacağım. Yıldırım atmazsa kaybedeceğiz çünkü. Havanı yine defansif kuracağım. Bir tane vuraydın be buzcu bari. Şöyle iskelet kralı bırakalım. Güzel. Tamam. O dönmeyecek değil mi? O yüzden ona bir şey atmamız lazım. Şöyle fıçıyı bırakalım. Tamam, ateş topunu sadece kuleye attı. Bir tane evrimli havan kuralım. Çok heyecanlı maç dönüyor. Tamam, o ona vurmayacak. Şuradan bir iskelet kral daha bırakalım. Hadi be, kuleye at be havan bir tane. Okları da bırakacağım vallahi kuleye atsın diye. Uf, hadi. 1000 canı kaldı. Çok güzel. Kazandık be. Süper oyundu vallahi. Çok zor oyundu. Ama kazanmasını bildik. Bir kuleyi verdikten sonra şöyle bir tane şiş atalım. Aslında adam bize toksiklik yapmadı ama olsun. 150 kupayı aldık. Sıradaki maça bağlandık. 12.600'üz ikimiz de. Bakalım bu arkadaş ne oynuyor. Yine 14 seviye kulesi var bu arada. Her maça girmeden önce diyorum ki şu kule görünümlerine kostümleri kapatmışım yanlışlıkla. Kule kostümlerini açacağım diyorum. Herhalde 20 maçtır <laughs> falan açmadan maç atıyorum. Neyse, açacağız bir ara. Tesla kurdu bu arada.
Tesla ile ne oynuyor olabilir? Kıvılcım. Kıvılcım'a anti miyiz? Şimdi şöyle minyonları bırakayım. Tesla açılsın. Tesla ile birlikte yıldırımlayalım Kıvılcım'ı da. Tamam. Bir tane de şundan basalım özellik. İskeletlerden biraz vursanız aslında şey alsanız güzel olacak. Adam dev iskelet Kıvılcım oynuyor ya. Tamam, şuraya bir buz büyücüsü bırakalım. Dev iskelet kuleye ulaşmasın. Her türlü düştü gibi ya. Tamam, okları atalım buraya. Güzel. Ne oldu öyle, buz büyücüsü bombadan sekti. Tamam, şu an için iyi başladık. Biz vurduk, o vuramadı. Güzel savunduk ama tehlikeli bir destesi var. Bir tane at buzcu güzel. Tamam. Bizim için 100 bile hasardır. Hasarı yedik şimdi tabii. Ulan be. Öne attı. Ben de arkaya atmıştır diye düşünmüştüm. Eğer öne atsaydık biz de hiç hasar yemeyecektik. Havanı şöyle kuralım. Dur bakayım, iskelet kral atacak ama ya. Havanı az daha... Aha, ne yaptı lan? Ok attı. Ay, minyon sürüsü de varmış. Buzcu atacağız kafalarına. Tamam, havan bir tane vurdu. Şöyle buzcuyu atalım. Yapacak bir şey yok. Oklarını boşa harcadı ama güzel oldu. İyi, yine savunduk bir şekilde. <laughs> Kör topal. Herkes sağa sola bir şeyler attı. Savunduk. Siz kaç kupasınız? Hangi destelerle oynuyorsunuz? Merak ediyorum bu arada. Ben bayağıdır Clash Royale oynamıyorum çünkü. Daha doğrusu videoda çekmiyorum yani. Şöyle bir tane fıçı atalım hemen. Yorumlarda bekliyorum. Bana da önerileriniz varsa, çünkü ben Clash Royale'de iddialı bir oyuncu değilim. Zevkine oynuyorum öyle. Bunu da canım çektiği için çekiyorum. Yoksa görüyorsunuz yani bir sürü hata yapıyoruzdur. Bence buna yıldırım çakılır bu arada. Hatta ona da oturdu. Lan nasıl ölmedi be? Şöyle bir defansif havan koyalım. Şöyle tepelerine minyonları atalım. Tamam, o onu aldı. O kuleye patlamaz artık o ya. Güzel. İskelet kralı da şöyle atalım. Evrimli Tesla kurdu. Güzel. Havan patlamadan bir tane vurdu evrimli Tesla'ya. Şimdi aha, buzcunun üstüne iskelet ordusu attı. Bence biz bunu aldık ya. Bu kötü oynadı bayağı. Tesla patladı. Şey de kulede patladı. Dur, korumaları bırakalım. Keşke okları atsaydım ya. Neyse tamam, yine de savunduk. Güzel. Bir tane daha at. Bir tane daha atarsa aldık oyunu. At bir tane daha. Tamam, kazandık. Yıldırımı alıyoruz. Şöyle şimdi defansımızı yapalım tabii. Şimdi ona başka bir şey atmak gerekir mi? Minyonları atayım. Hatta buzcuyu da atayım. Dur. Bir anda vurmasın. Çünkü bir yıldırımı al. Dur lan, gelme. Aha, vallahi kulede patladı ha bir tanesi. Dur tamam. Tamam, her türlü aldık ya. Şöyle çok tahmin edemeyeceği bir yerden atalım ve iyi oyundu diyelim. Güzel. Bunu da iyi aldık. Birazcık böyle bir sallandık, bir kötü oynar gibi oldu ama almayı bildik. Bir maça daha bağlandık. 13.000 kupaya doğru gidiyoruz. Bıçakçı geldi. Bıçakçı bir tık anti bize ama 14 seviye. Bıçakçı oyunun en güçsüz şeyi bu arada. Kule birliği. Yani anti bile olsa çok güçsüz bir şekilde geçiliyor. Bıçaklar bittikten sonra antiliği kalmıyor yani.
Fırın attı. Bir şey atmayacağım. O Valkür zaten şeyle birlikte ölecek. Ama bir şey atmamız gerekiyor. Minyonları attım ama hata mı oldu? Ya şimdi mesela fıçıyı gönderemiyorum. Direkt düşürüyor çünkü. Hadi bir tane daha at. Dur, defansif havan kuralım bir tane önce. Sonra o ne oluyor? Şöyle bir buzcu, şöyle bir korumalar. Tuttuk mu? Yok. Balon vuracak. Hatta o hepsi vurdu. Kötü oynadık bayağı ya. Kule gitti. İskelet kralı da atmadım. Bir işe yaramayacak diye. Vallahi sıkıntı maç. Zaten genelde bu bıçakçı kulesi olanları yenemiyorum ya. Çok anti çıkıyorlar bana. Yapacak bir şey yok vallahi. Biz yine elimizden geleni deneyelim, belli olmaz. O Valkyrie'ye hiçbir şey atasım gelmedi ya. Yine de gelip bir tane vuracak değil mi? İyi bari vurmadı, tamam. Şimdi <laughs> adamın kulesine hiç dokunmadık ve adam bizim bir kulemizi aldı. Ne yapacağız bilmiyorum. Hadi şuna yıldırımı attık. Ya bir ana bakar ya. 3 taç bile çekeriz bu adama da. İşte o anı denk getirebileceğiz mi bakalım. 1,5 dakikamız var. Çok zor bir maç olacak. Olmadı arkadan bir iskelet. Dur bakayım. Bir dakika. Şunu şöyle atayım. Bunu böyle atayım. O bir dönsün. Tamam, bence şu an kötü oynadı. Güzel yarasaları da çok kötü attı. İyi geliyoruz. iyi geliyoruz. Hadi. Neyle tutacak onu? Boş ver şimdi onları da. Abi neyle tutacak olur mu? Evrimli şeyi var adamın, Valkyrie'yi. Çok rahat tuttu ya. O kadar hatalı oynayıp çok rahat tuttu valla. Üzdü. Tamam, tepesine minyonları bırakalım. Birazdan yine balon yiyebiliriz. Aslında minyonları buna atmamamız gerekiyordu ama yapacak bir şey yok. Yıldırımı fırına çakalım. Hadi bari biraz vuralım şuradan. Yoksa alamayacağız. Bitti. Oo, büyücüsü de var. Abi her şeyi bize anti olabilir mi bir insanın ya? Arkadan şunu bırakalım. Geliyor. Dur bakayım. Havanı şuraya kuralım. Yine iskelet ordusunu çok kötü kullandı ama yine de kuleye de ulaştırdı şeyi. Aha vuramadı kuleye. Hadi be. Haydi oğlum. O onu atladı. Özellik basacağım. Basamadım. Yalnız bizim şey kuleye ulaşacak mı? Ulaştı ama yetmedi. Yetti mi lan? Bir tane vur. Aha aldık kuleyi. Dur bakayım. Bir tane defansif havan atalım. Şöyle şunu minyonları bırakalım arkaya. Yok ya. Nasıl tutacağız? Tutamayız. Tamam. Bunu da attık. Hadi bir tane daha. Düşme. Güzel. Şu fırına şeyi atalım. Tamam. <laughs> Çok zor maç valla. Ya mesela fıçıyı atıyorum ya. Soldan baskı yapamıyorum fıçıyla. Çünkü ölecek zaten. Gerçi hiçbir şey atmazsa dur bakalım. Yine kötü kullandı. Defansif havan atamam. Çünkü şimdi atarım tabii. Oraya dönecek mi bu arada? Bak bu sefer iskelet ordusunu güzel attı.
Tuttuk mu? Vurma, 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 vurma. Vurmadı, tamam. Sen de vurma. Ulan kuleye odaklandı. Tamam, bir tane vurdu. Vallahi elimizden geleni yapıyoruz da. <laughs> Ya çok sıkıntı. İskelet kralın canı full diye burada kullandım evrimli havanı. Tamam, yarasalara. Hadi minyonlar. Aha, biz soldan bayağı vurduk lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Her şey değişebilir. Şuraya iskelet kral atacağım. Eyvah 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 eyvah. Hiçbir şeyimiz yok buna. Okları attım heyecandan. Havan kuracağım çünkü önüne. Hayır ya, buradan vermeyelim ne olur ya. Buzcuyu da atayım. Ha, gitti maç. Ulan be, tüh. 295 vuruyor değil mi? Yapma be, alırdık var ya. Neyse, sağlık olsun. Üçüncü maçımızı kaybettik. 3 maç attık işte videoda. 2 kazandık, 1 kaybettik. Bu da sonuncusu olsun. Kaybedersek de bu da gelsin kanala. Ama kaybetmemek için elimizden geleni yapalım. Bu arada buldu rakibi. 15 seviye Prenses Kulesi kullanıyor. 10 iksiri de beklemeyelim. Hayalet attı. Hayalete yapacak bir şey yok. Korumaları atacağız. Elimiz biraz ters denk geldi. Şöyle okları da bırakayım hatta. Oklar bir tık gereksiz mi oldu derseniz. Aha, tomruğunu kullandı. Bence onun tomruğu kullanmasından daha gereksiz değil. Tesla'ya dönmeyecek o fıçı. Şöyle bir tane buzcu bırakayım. Bence bayağı vuracağız oraya. Evet evet evet, güzel vurduk. 1000 vurduk. Çok iyi oldu. Şimdi o buzcuyu destekleyeceğim. Önüne bir tane iskelet kral bırakalım. Tesla açılana kadar düşecek çünkü. Süresi bayağı az kaldı. Bir şeyler çıkarabiliriz. Hatta minyonları da atacağım. Şimdi şövalye attı. Şövalyeyle tutamaz orayı. Yarasalarla da tutamadı. Yarasaları da kötü attı. Ben basacağım özelliğini. Ah, boşa boşa gitti. İksirimi ver. İksiri hiç almamıştır diye düşünüyorum. Tamam, minyonun bir tanesi bir tane vurdu. Tesla'sını yine boşa açtı. Yarı can kaldı Tesla direkt. Bir atağa çıkacak olursa diye şimdi savunma yapmayı bekleyelim. Bence gayet güzel vurduk zaten ve neredeyse hiç hasar yemedik. Sadece tomruk vurdu. Bekleyelim 10 iksir olmayı. 10 iksir olunca defansif havan kuracağım. Hatta defansif kurmayacağım ya. Kuleye odaklı kuracağım. Fıçıyı da atacağım. Şimdi dur, sakin olalım. Ne defans yapacak? Buzcuyu atalım. Aslında buzcu yanlış oldu ya. Korumaları atmak lazımdı. Tamam, sıkıntı yok ya. Biz yine bayağı vurduk. Şimdi o domuz ulaşacak kuleye. Bir tane vursun bari en fazla. Ha, bir taneyi bile vurmadı. Çok güzel. Şöyle korumaları da bırakalım. Şövalye de dönsün. Gereksiz mi oldu? Yok ya, gereksiz olmadı. Bence güzel savunma yaptık. Tomruğu harcar mı acaba heyecanlanıp? Evrimli hayalet bastı. Bu da sıkıntılı bir kart ha. Acaba yıldırım gider mi ona? Yıldırım kaç vuruyor bilmiyorum ona karşı. Daha doğrusu onun canı kaç onu bilmiyorum. Şimdi şöyle bize buzcu da lazım. Şurayı atlatırsak maçı kazanırız. Bakalım atlatabildik mi?
Atlattık bence. Sadece ateş topu vurdu. Önüne iskelet kral koyacağım. 1800'e kadar düşürmüşüz onun kulesinin canını. Şimdi o Tesla düşecek oradan. Tesla'sı döndü ama büyük ihtimalle. Tamam, güzel. Kuleye patlasın yine yeter ya. Tamam, yarasalar çıktı aradan ama demiştim Tesla'sı döndü diye. Şimdi evrimli havanı kurmak istemiyorum. Ateş topu var. O yüzden büyücüyü de buraya koydum. Evrimli havanı da kuracağız mecbur. Domuzdan hasar yemek istemiyorum çünkü. Ateş topunu kullandı. Biraz da güzel kullandı. Şimdi elinde tomruğu var ama kulemize vuramadı ya. Kulemize vuramadığı sürece bize sıkıntı yok. O patlasın kulede lütfen. Yok, patlamadı. Bir iki tanesi vursun. Bir tanesi vurdu sadece. Şuraya bir iskelet kralı koyalım. Hala iyi gidiyoruz bu arada. Ateş topunu atarsa yine sadece ona atsın diye. Kuleye attı. Bence hatalı oynadı. Havanı kurdum hemen. Çok vurmayın havana lütfen. Havan Tesla'ya atacak ama Tesla kapanacak şimdi. Kapanmadı ki. Dur bakayım. Tamam, bir tane attı havan kuleye. Bir tane daha at bana yeter. Bir tane daha at. Haydi oğlum, aferin. Tamam. Bir tane daha attı kuleye. 900'e kadar düşürdük. Buz büyücüsünü yine bu taraftan koyacağım. Havanı şöyle, havana dönmeyecek ama o domuz değil mi? Aa, döndü lan, çok güzel. Tamam. Bir an dönmeyecek diye korktum da. Orayı tuttuk bu arada. O domuz vurmayacak. Aynen öyle. <laughs> Hayalet de mal oldu. Çok güzel. Şimdi Yıldırım'a da dönebiliriz. Ya da süreye de oynayabiliriz. Defans da yapabiliriz. İskelet kralı bırakalım. Tomruk yuvarladı boşluğa. Neden bilmiyorum. Dur ya, Yıldırım atacağım. İnşallah hata değildir. Bir canla kalıyormuş bu arada. Şimdi Yıldırım'ı attığım için bunu defansif kullanacağım. Yıldırım artı okları alıyoruz bu arada maçı. Ateş topu değmesin minyonlara, tamam. Şunu atalım bir baskı olsun adama. Yıldırım artı oklar. Şimdi sıradaki kart Yıldırım. Oklar da elimde. Bu arada o patlarsa ona da gerek kalmadı. Aldık maçı. Çok güzel. Bu maçı bayağı iyi oynadık. Son maçı güzel kapattık. Yani neredeyse hasar yemedik adamdan. 145 kupa verdi. Kaç kupa olmuşuz? Şöyle bakalım. 12.745 kupayla maç geçmişini de göstereyim. Hiçbir maçı kesmedim çünkü. Zafer yendik. İşte bu yenildiğimiz adam. Bunu da alıyorduk neredeyse var ya. Bunu da kazandık. Bunu da kazandık. Aşağıdakini görmeyin. <laughs> Alıştırma yaparken o. Gördüğünüz gibi 4 maç attık videoda havan destemizle. 3 tanesini kazandık. Daha fazla Clash Royale videosu istiyorsanız bunu belli edin bana dostlar. Like'larınızla, yorumlarınızla bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.